Atlar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusu başladı. dört numaralı Enyelios bir buçuk boy kadar geç çıktı. Orta kulvarda bir numaralı Ney liderliği alıp farkı üç boya kadar çıkartıyor. İkincilikte iç kulvarda üç numaralı Star of Melih var. Yarım boy gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Offside şimdi ikinciliğe girdi. İç kulvarda üç numaralı Star of Melih üçüncülükte kaldı. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dördüncülükte altı numaralı Şantel Rua iki boy geride. Orta kulvarda beş numaralı Yıldırım Bey sağrısında iç kulvarda iki numaralı Serkan Bey. Onun da iki boy gerisinde dört numaralı Enyelios sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. Fark üç boy kadar bir numaralı Nehir koşunun lideri, ikincilikte yine yedi numaralı Offside var. Onun üç boy gerisinde üç numaralı Star of Melih üç boy geride dördüncülükte iç kulvarda altı numaralı Şantel Rua iki boy kadar geride orta kulvarda beş numaralı Yıldırım Bey, daha sonra dışarıda dört numaralı Enyelios sağrısında iç kulvarda iki numaralı Serkan Bey sırasıyla son viraj dönülmek üzere. bir numaralı Nehir önde, fark iki boy kadar dışarıda yedi numaralı Offside onu takip ediyor. iki boy geride orta kulvarda üç numaralı Star of Melih, daha sonra içeride altı numaralı Şantel Rua, dışlarında beş numaralı Yıldırım Bey iç kulvarda iki numaralı Serkan Bey dışarıda dört numaralı Enyelios sırasıyla son üç yüz metre girdi. Farklar azaldı. Offside liderliği almaya çalışırken dışından beş numaralı Yıldırım Bey atak yaptı. Farkı da şimdi liderliği alıp bir boya kadar çıkartıyor. İçeriden üç numaralı Star of Melih'in bariyer dibinden Şantel Rua'nın atakları az farklı. beş numaralı Yıldırım Bey önde, koşuyu da Yıldırım Bey kazanıyor. altı numaralı Şantel Rua ve üç numaralı Star of Melih ikincilik için dört numaralı Enyelios ve yedi numaralı Offside'da dördüncülük için potoyu birlikte geçti. Beşinci koşu olan Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusunu beş numaralı Yıldırım Bey Halis Karataş'la kazandı. Ve Enyelios da yerini alıyor. Taylar start hakem emrinde. Start verildi ve seksen sekizinci Gazi koşusu başladı. Toplu bir çıkış oldu iç kulvara yakın on bir numaralı Kuloğlu asfaltla liderliği alıyor. Hemen dışında on üç numaralı Prince of Krakow, onun dışında on dört numaralı Yavuz Sel var. Bu üçlü arasındaki liderlik mücadelesi devam ederken bu arada on yedi numaralı Adakarası yarışa başlamadı sevgili yarışseverler. İç kulvarda on dört numaralı Yavuz Sel koşu lideri, fark iki boy kadar on bir numaralı Kuloğlu ikincilikte kaldı. on üç numaralı Prince of Krakow üçüncülükte bir buçuk boy geride iç kulvarda bir numaralı Be My Shadow. Onun bir boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Grey Coral iki boy kadar geride. Dış kulvarda on iki numaralı Payitaht, hemen içinde dört numaralı Blaze to Win. Onların arasında orta kulvarda yirmi numaralı Warrior Princess bir buçuk boy kadar geride. Dış kulvarda on numaralı Karabekmez sağ arasında orta kulvarda on dokuz numaralı Suzy Gold yarım boy kadar geride. Dış kulvarda dokuz numaralı Junior Pianist bariyer dibinde. Evet, bu arada Grey Coral ve on bir numaralı Kuloğlu sevgili yarışseverler grubun gerisinde kaldılar. İç kulvarda on dört numaralı Yavuz Sel koşu lideri, fark iki boy kadar orta kulvardan gelen on üç numaralı Prince of Krakow ikincilikte, onun bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda bir numaralı şimdi Be My Shadow üçüncülükte, onun bir buçuk boy kadar gerisinde İç kulvarda yirmi numaralı Warrior Princess yarım boy kadar geride, dış kulvarda on iki numaralı Payitaht beşincilikte sağrısında orta kulvarda sekiz numaralı Inferno var. Daha sonra dört numaralı Blaze to Win sırasıyla bin iki yüz metre start yeri geçiliyor.
İç kulvarda koşun liderliğini on dört numaralı Yavuz Sel yapmayı sürdürüyor. Dışında ikincilikte on üç numaralı Prince of Krakow bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda üçüncülükte bir numaralı Be My Shadow onun hemen dışında on iki numaralı Payitaht dördüncülükte, beşincide yirmi numaralı Warrior Princess girerken daha sonra sekiz numaralı Inferno sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. on dört numaralı Yavuz Sel koşun lideri bir buçuk boy geride orta kulvarda. Yine ikincilikte on üç numaralı Prince of Krakow var. Daha sonra içeride bir numaralı Be My Shadow onun dışında on iki numaralı Payitaht bir buçuk boy kadar gerilerinde. İç kulvarda sekiz numaralı Inferno'nun sağrısında orta kulvarda dokuz numaralı Junior Prince sırasıyla son viraj dönülüyor Gazi koşusunda. İçeride on dört numaralı Yavuz Sel lider, içeriden Be My Shadow orta kulvardan on üç numaralı Prince of Krakow'un yirmi numaralı Warrior Princess'in ataklara daha geriden bir numaralı Be My Shadow önlere doğru gelmeye çalışıyor. Son dört yüz metreye girildi. Yavuz Sel orta kulvardan gelen yirmi numaralı Warrior Princess yakaladı. Liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. yirmi numaralı Warrior Princess orta kulvardan gelen sekiz numaralı Inferno dışarıdan dört numaralı Blaze to Win geliyor. İçerideki yirmi numaralı Warrior Princess önünde dört numaralı Blaze to Win geliyor. dört numaralı Blaze to Win lider, on dokuz numaralı Suzy Gold geliyor. Blaze to Win koşuyu kazanıyor. on dokuz numaralı Suzy Gold ikinci oldu üçüncülük için. dört safkan birlikte fotoyu buluyor. seksen sekizinci Gazi koşusunu dört numaralı Blaze to Win Halis Karataş'la kazandı. Ve beş numaralı İlgige'de starttaki yerini aldı. Atlar starttaki emrinde start verildi ve Niğbolu koşusu başladı. Toplu bir çıkış oldu. İç kulvardan gelen iki numaralı Erbabam liderliği aldı. Bir boy kadar gerisinde ikincide iç kulvardan bir numaralı Can Kardeşler geliyor. Dışarıdan gelen dokuz numaralı Merih bu ikiliyi yakaladı. Yanlarında da şimdi orta kulvarda altı numaralı Lokomotif var. Bir boy geride orta kulvarda beşinci ligde üç numaralı Filozof Tay, onun hemen içinde sekiz numaralı Mengübert. Yarım boy kadar geride dış kulvarda on numaralı Tibet. Bir buçuk boy geride iç kulvarda dört numaralı Gökkale. iki buçuk boy kadar geride on iki numaralı Kumsal. Onun yarım boy gerisinde dış kulvarda on bir numaralı Toros Aslanı. üç boy kadar geride yedi numaralı Mehmet Berk. Onun da üç boy gerisinde beş numaralı İlgilge sırasıyla bin altı yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. iki numaralı Erbabam önde, fark bir boy kadar orta kulvarda ikincilikte dokuz numaralı Merih var. Onun iki buçuk üç boy kadar gerisinde bir numaralı Can Kardeşler. Sağrısında dış kulvarda altı numaralı Lokomotif, yarım boy gerisinde iç kulvarda sekiz numaralı Mengübert. Onun yarım boy kadar gerisinde üç numaralı Filozof Tay, bir buçuk boy kadar geride dış kulvarda on numaralı Tibet, onun yarım boy kadar gerisinde bariyer dibinde dört numaralı Gökkale, iki boy kadar geride orta kulvarda on bir numaralı Toros Aslanı, yarım boy gerisinde içeride on iki numaralı Kumsal, iki buçuk boy kadar geride dışarıda yedi numaralı Mehmet Berk, hemen içinde beş numaralı İlgilge sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor.
Farkı üç boya kadar çıkartan dokuz numaralı Merih şimdi koşunun lideri, ikincilikte kaldı. iki numaralı Erbabam onun bir boy kadar gerisinde. İç kulvarda bir numaralı Can Kardeşler yarım boy geride, dış kulvarda altı numaralı Lokomotif, yanlarında üç numaralı Filozoftay, daha sonra on numaralı Tibet ve onun bir boy gerisinde sekiz numaralı Mengübert sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. Bariyer dibinde dokuz numaralı Merih koşunun lideri, fark yine iki boy kadar orta kulvarda altı numaralı Lokomotif ikincilikte, sağrısında iç kulvarda iki numaralı Erbabam. Dördüncüle üç numaralı Filozof Tay girdi, beşincilikte kaldı. İç kulvarda bir numaralı Can Kardeşler onun bir boy kadar gerisinde. Orta kulvarda on numaralı Tibet hemen dışında dört numaralı Gökkale bir buçuk boy kadar geride. Mengübert dışarıda on bir numaralı Toros Aslanı, daha sonra yedi numaralı Mehmet Berk bir boy kadar geride, on iki numaralı Kumsal onun da sağrısında içeride beş numaralı İlgilge sırasıyla viraj dönülmek üzere. Fark iki boy kadar dokuz numaralı Merih koşun lider, orta kulvarda altı numaralı Lokomotif aralarında iki numaralı Erbabam, iç kulvarda bir numaralı Can Kardeşler dışarıda üç numaralı Filozof Tayon'un dışında dört numaralı Gökkale içeriden sekiz numaralı Mengübert aralarından da on iki numaralı Kumsal'ın atakları var. Önde farklar azaldı. Son dört yüz metreye girildikten sonra orta kulvardan gelen bir numaralı Can Kardeşler az farkla liderliği aldı. İçeriden tekrar Merih, dışarıdan altı numaralı Lokomotif, onun dışından dört numaralı Gökkale, Toros Aslan orta kulvardan da Mehmet Berk'in atakları son iki yüz metreye girilirken bir numaralı Can Kardeşler farkı üç boya kadar çıkardı. altı numaralı Lokomotif ikincilikte, fark dört boy kadar. bir numaralı Can Kardeşler önde ve Niğbolu koşusunu Can Kardeşler kazanıyor. İç kulvarda yedi numaralı Mehmet Berk ve dört numaralı Gökkale ikincilik için potoyu birlikte geçti. altı numaralı Lokomotif de dördüncü oldu. yedinci koşu olan Niğbolu koşusunu bir numaralı Can Kardeşler Selim Kaya ile kazandı.
Bir numaralı A Karaca içeride tertip, en dış kulvarda Mervan var. dokuz numaralı Yaşarcık bir boy farklı liderini koruyor. Dış kulvardan bir numaralı A Karaca atak yapıyor. dokuz numaralı Yaşarcık'ın dışına kadar dolanıyor. Şimdi iç kulvarda dokuz numaralı Yaşarcık dışarıda bir numaralı A Karaca arasında birincilik mücadelesi izliyorum. İç kulvarda Yaşarcık direnmeye çalışıyor. Dışarıdan bir numaralı şimdi A Karaca baskı kurdu geldi. Ondan sıyrılıyor. Farkı da yarım boya kadar çıkartıyor. İçeride kalıyor. dokuz numaralı Yaşarcık ve Sülmeri Karaca'nın bir numaralı A Karaca ismi safkanı Halis Karataş İzmir Bahar Kupası koşusunu kazanıyor. dokuz numaralı Yaşarcık ikinci, beş numaralı Mervan üçüncü, yedi numaralı Sebat dördüncü oldu. İzmir Bahar Kupası koşusunu Sülmeri Karaca'nın bir numaralı A Karaca isimli safkanı Halis Karataş'a kazandı.